Evet. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin on dört. Burası Isparta Gönen ve rekor gelişim müşterilerimizden e, e, Ahmet Konaç Beyefendi. Evet. Kendileri iki dekarlık vişne ve e, kiraz bahçesinde rekor gelişimi daha çok kuruyan ağaçları için e, satış elemanlarımızdan alıp daha sonra da gerek kuruyan, gerek sararan, gerekse kurumayan bütün ağaçlarına rekor gelişim kullandı. Ahmet Bey e, bir anlatır mısınız? Sizden ricam yani genel olarak gerek gözleriyle bir de kullanma tarihini de lütfen söyleyin. Ha.
Ben bu e, rekor gelişimi aşağı yukarı Haziran ayının yirmisinde kullandım.
iki bin on dört yılında.
iki bin on dört yılının Haziran ayının yirmisinde kullandım.
Bu yılda yani. Evet.
Kullandığımız rekor gelişimindeki farkı görüyoruz. Bir de şurada kullanmadığımız rekor gelişim kullanmadığımız halde ağacımızı görüyoruz.
Evet.
Aynı kiraz, aynı. Yani diğer bakımları aynı, yaşı aynı, her şey aynı olduğu halde kullanmadığımız ağaçta yapraklarında kurumalar görmekteyiz.
Yaşı aynı, her şey aynı. Tepeden dal kuruması başlamış yani.
Tabii. Hı hı. Yani meyveyi de alamadık. Her şey aynı olduğu halde.
Evet.
Ama kullandığımız kirazlarda tam tersine yapraklarını görüyorsunuz.
Evet.
Kullandığımız meyveyi de çok güzel aldık bu sene.
Gözleriyle alakalı, göz yapımıyla alakalı.
Gözlerle de arasındaki farkları görüyoruz. Yani önümüzdeki sezon hazırlık yapmak için
Evet. Evet, şöyle bakıyoruz. Bugün göz oluşumları bakıyorsunuz.
şurada görmekteyiz.
Şu an biz biliyorsunuz sonbahardayız. Sonbahara girdik ve kışa gelmek üzereyiz.
Evet.
Ve ağaçların bu kadar yeşil olması, yapraklarını yani birçok yerde yapraklar her ne kadar yeşil olsa da Ahmet Bey, e, yapraklar dürüm gibi olmuş yani.
Mümkün değil. Yeşil olmazdı normalde. Tabii.
Yani yapraklar halen yani kendisini bırakıyor yavaş yavaş. Ama bu halen burada dürüm gibi gezdik bahçeyi, geziyoruz bahçeyi.
Canlılığını koruyor yani.
Peki Ahmet Bey, e, şu an için burada ağaçlarınızın sağlığı çok güzel. Kiraz ağaçlarınızın. Vişne ağaçlarınıza gelelim. Vişne ağaçları şu an gezsek buralarda şu canlılıkta kaç tane vişne ağacı bulabiliriz yani? Ki bu, bu kuruyan ağaç bu.
Yani gören de bulamazsınız.
Evet.
Şu canlılıkta başka vişne ağacı bulamazsınız.
Evet. Şu an bakın burada yapraklar seyrek. Çünkü bu ağaç e, gerek dip kurtlanması gerekse e, ağaç kurumasına uğramış. Biraz da belirli bölgelerinde kuruma olan bir vişne ağacıydı.
Evet.
Ancak rekor uygulamasından sonra e, şu ağacın artık kuruma ihtimali var mı acaba?
Mümkün değil. Yoktur yani.
Evet, şu an için capcanlı duruyor. Yani şu an sağlıklı olduğunu bildiğimiz ağaçlarda bile birçok yerde şu yaprak sayısı yok. Az ama tabii ki geç uygulamadır.
Yok.
Önümüzdeki yıl ha, zaten gözlerinde gayet güzel oluşturmuş bakıyorsunuz.
Evet.
Sürgünlerimiz gayet güzel vermiş. Biliyorsunuz gözler gayet başarılı. Bunlar <clears throat> hepsi birer vişne olarak şey yapacağız. Ee, bu arada bu kiraz ağaçlarımızın cinsi neydi e, Ahmet Bey?
Napolyon.
Oradaki.
Oradakiler e, yoz kiraz diye hitap ettiğimiz erken herhalde kirazlarımız vardı.
Evet. Evet.
Yani onlar e, neredeyse çok küçük meyve alıyorduk. Hem az alıyorduk.
Evet.
Bu rekor gelişimimizi kullandıktan sonra bayağı bir Direkt e, rekor olarak da kalite olarak da fazla bir ürün aldık.
Evet. İrileşti.
İrileşti. Neredeyse ceviz büyüklüğünde kirazlarımız oldu.
Evet. Sapı sağlam.
Sapı da sıklaştı. Yani sağlamlaştı.
Sallayabiliyorsun rahatlıkla.
Evet, rahatlıkla dökülmeler olmadı yani.
Çünkü şöyle Ahmet Bey, e, kiraz üreticilerinin en büyük sorunları kirazların sert olmaması.
Evet.
Çünkü sert olmayan kiraz gerek raf ömrü açısından sorunlu, gerekse olası doludur vesairedir, daha kolay zarar görme ihtimali var.
Daha yüksek.
Artık kurtlanma, kasada taşırken zarar görme. Yine bakıyoruz bunlar e, şeyleriniz sizin, e, vişne ağaçlarınız. E, bu şu anki sonbahara girilen bu dönemde gayet e, yemyeşil duruyor.
Evet.
Ancak daha da rekor gelişimle önümüzdeki yıl içerisinde şunu söyleyeyim. Yaprak sayısı artacaktır. Ee, daha yoğun bir yaprak yapısına, daha geniş yaprak sayısına sahip olacaktır. Çünkü daha yeni başladı bunun faydası. Ve yaklaşık dört beşe geçti. Ee, bu şekilde şey yapalım. Bir de e, yani sadece kuruyan ağaçları bunlar değil. E, birkaç yerde de yine kuruyan, şurada bakın vişne ağaçları var.
Evet, ağaçlarımız vardı.
Bakalım şöyle.
Evet.
Onlarla ilgili e, zaten kuruyan tarafları vardı üzerinde. Nerede onlar? Bakalım şöyle bir.
Bu vişnelerin çeşidi ne?
Evet. Buralarda.
Yani bu vişnelerimiz sofralık vişne diye geçiyor. Tabii evet.
Evet, sofralık vişne.
İhracatlık olarak.
Evet. Evet, aynı o şekilde. Yani güzel bir canlılığı var zaten. Peki bir de şu kullanmadığınız, rekor gelişim kullanmadığınız bir şeye varalım Ahmet Bey. Ee, yan taraftaki kiraza.
Kiraza.
Bu arada bahçemizi geziyoruz. Vişne bahçesi. Yaprakları Haziran ayından sonra, Temmuz ayının başından itibaren rekor gelişim uygulanan bir vişne bahçesi. Ve gayet güzel. Daha da yapraklar güzelleşecek, ağaçlar gelişecek. Çünkü yılın sonuna uygulandı. Ee, tabii, tabii, tabii ki, tabii ki.
Yani geç kaldığımız halde bu kadar bir fayda elde ettik yani.
Ama şu saate kadarki artıları cebinize koydunuz yani.
Evet.
Tamam mı? Bugün bu da aynı diğer kiraz gibi kiraz. Bana sordunuz, dediniz ki göremeyeceğimi belki düşündünüz.
Birisi de. Ya, tabii muhakkak görmek, gördük.
Gördük mü peki sorunları? Ne var burada? Sorun ne?
Burada kurumalar başladı.
Çekelim, zoomlayalım yukarıyı.
Görüyorsunuz.
Gelin şöyle arkadan bakalım.
Yapraklarının uçlarında.
Evet, bakalım. Evet, kocaman ağaç.
Evet, sararmalar başladı.
Bu taraf düzgün ama arka taraf bozuk.
Evet. Bozuk.
Sizin bahçenizde var mı başka herhangi bu şekilde olan?
Yok, böyle problem yok.
Sadece bu var. Buna kullanmadınız.
Sadece bu var. Evet, kullanmadık bundan. Yani arasındaki farkı rahatlıkla görebiliyoruz.
Peki şu kadar sağlık sorunu varken bakın o yukarı bölgede yapraklar kendisini bırakmış.
Evet.
Kısmi kurumalar başlayacak. Ee, bu taraf düzgün.
Evet.
O taraf bozuk.
Bozuk.
Herhangi bir kiraz kaldırma şansınız var mı? Düzgün kiraz.
Mümkün değil. Bunu da kaldıramayız. Zaten kirazımız da olmuyor bunda.
Olmadı.
Olmadı.
Peki o zaman bu sanırım e, şey buna atılmadı.
Atılmadı. Bundan kullanmadık rekor gelişimi.
Yani evet, o zaman e, en kısa süre içerisinde kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
Tabii.
Atarken de Ahmet Bey çok güzel, sizi tebrik ediyorum. Atmayı doğru yapmışsınız ağaçlarınıza. Çünkü bakın şöyle söyleyeyim ben size.
E, bütün ağaçlar için, bu sadece kiraz değil, ceviz, badem, bütün ağaçlarda rekor gelişimin muhakkak kök sıfır bölgesine, bu bölgeye verilmesi lazım.
Evet.
Yani bu şekilde asla damlama hatlarının altına koyarak değil, buğday saçar gibi bu bölgeye komple verilmesi gerekiyor.
Evet. Aynen.
Artı sadece bura değil, aynı zamanda yaprak altı bölgesine de atılmasını tavsiye ediyoruz. Yani bu bölgeye de.
Evet.
Ancak şu kök boğazı bölgesine, gövdeye sıfır olan şu bölgeye biraz daha fazla verilmesini tavsiye ediyoruz, tamam mı?
Verilmesi.
Yani bu normal kuruma sorunu ve yaprak sararma sorunu olmayan ağaçlarda. Kuruma sorunu, yaprak sorunu olan ağaçlarda ise e, satış danışmanlarımız yaşına göre biraz daha fazla e, takviyede size söyleyecektir ne kadar atılması gerektiğini. O yüzden de kullanımda muhakkak buraya atılmadıktan sonra doğru bir kullanım olmuş sayılmaz. O yüzden de muhakkak köke sıfır bölgeye atılacak. Rekor gelişim bir gübre değildir. Bu yüzden de muhakkak e, kök boğazına atılmalıdır. Yakıcılığı, yanıcılığı yoktur. Açıkta çapalamayabilirsiniz. Burası belki kök boğazı olduğu için süreme olsun. Süremiyorsunuz da kalsın öyle. Yani yağan yağmurlarla o alır. Önemli olan çapalayabildiğiniz kadar yapın, çapalayın ama kalan kalır. Önemli değil. Yani atmamazlık yapmayın çünkü en önemli yer burası. Bu bölge. Tamam mı? O yüzden buraları ihmal etmeyelim. Ee, durum bu şekilde. Siz zaten aynen arkadaşlarımızın tavsiyesine uymuşsunuz.
Evet. Evet, aynen uyduk.
Ee, çok teşekkür ederiz. Yanlış uygulama yapmamışsınız.
Biz de teşekkür ederiz.
Bu şekilde. Rekor gelişimi Gönen halkına zaten tavsiye üzerine aldınız.
Evet, muhakkak.
Kullananlar e, ne dediler?
Gayet memnunlar, yani tavsiye ettiler.
Verim artışı sağladılar.
Verim artışı, ağaçlarda kalite.
Kalite artışı. Her şeyini gördüler. Siz de aynı şeyi gördünüz yani.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ederim.